Biz zamanında İYİ Parti yedi yıl önce kurulmaya çalışılırken kuramazlar dediler, kurduk. Ya kurdular ama seçimde hiçbir şey yapamazlar dediler. Baraj açtık, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girdik. Meclise girdiler ama hepsi bu kadar. Başka da bir şey olmaz dediler. Cumhuriyet Halk Partisi ile birleşerek Ankara, İstanbul gibi olmaz, yapamazlar dedikleri en büyük illeri aldık. Bunu biz, yani sizlerle birlikte yaptık. Ben de sizleri alkışlıyorum bu, bu, bu nedenden dolayı. Kısaca konunun bir tarafına girmek istiyorum. Partimizi kuran genel başkanıma teşekkür ediyorum. İyi ki kurmuş. Görev devralan genel başkanıma teşekkür ediyorum. Gerçekten bu işi layıkıyla yapıyor. Yanındayız. İl başkanım da ben de programlarına katılıyoruz, toplantılara katılıyoruz. Emin olun çok samimi, yürekli, duruşlu bir insan ve kendisi bu hafta birlikte olduğumda bu toplantının olacağını kısmen biliyor idi. Ben telefonla bağlanır mısınız dediğimde Ordu, Giresun bölgesinde olacağım. Selamlar millet arkadaşlara. Birinci ayda il başkanımızın organize ettiği bir toplantıyı biz burada gerçekleştireceğiz. O toplantıda tüm arkadaşların tek tek elini sıkacağım. Hepsini de orada bekliyorum dedi. Bir de bugünlerde Suriye konusu var. Görüşümüzü de buradan söyleyelim. Genel başkanım ifade ediyor. Esad gitti, misafirlik bitti diyor. Çünkü AK Parti bugüne kadar Esad rejiminden korkulduğu için dönülmüyor demişti. Esad gitti. Bakalım misafirlik bitti mi? Politikamız bu mu? Ama benim bildiğim, bizim genel merkezde konuştuğumuz şu: dünyada büyük ülkeler parçalanıp yok ediliyor. Bunların birçoğu işte Tunus'ta, Cezayir'de, Mısır'da, en son Suriye'de, daha önce Irak'ta, belki ilerleyen dönemde İran'da planlanan bir program olduğu söyleniliyor. Onun için bu ülkelerin sıralamasına Türkiye'yi koyacak adamın alnına kurşun sıkarız. İyi ki İYİ Parti var, iyi ki sizler varsınız, iyi ki bu ülkenin sahipleri var. Biz milliyetçiyiz. Cumhuriyet Halk Partisi ile, Refah Partisi ile, diğer tüm partilerle birlikte gerçekten Türkiye'de milliyetçi bir akımın fertleriyiz. Bu ülkenin bayrağı için siyaseti bir kenara koyarız, ölüme de koşarız. Bunu Amerika mı, İsrail mi, her kimse Kurtuluş Savaşımıza yüz yıl önce dönüp baktığında görmeleri lazım. Biz toprağımızı terk edip bir Almanya Başbakanı Merkel'in teşekkürüne maruz kalmayız. Bir teşekkürüne de muhtaç değiliz. Biz ülkemize sahip oluruz. Bu ülke topraklarında gerekirse ölürüz. Bu vatanı kimseye böldürtmeyiz.